Haliyle. Çok da duyacaklarınız sizleri e, korkutabilir, ürkütebilir. Bunlarla bizzat yaşamanızı, görmenizi istemem. Yaşadığımız olaylar çok. Görebiliyor bunları.
Hepsi görebilir mi peki?
Hepsi göre, hayvanlar her türlü görebilir. Hayvan en azından böyle evde ürktüğünde, korktuğunda e, mutlaka onun gördüğü bir şey vardır. Siz onu göremezsiniz. Bu vardır. Bir insanın vücudunda e, gezebilir mi? Allah-u Teala onlara öyle bir şey vermiş. Vücuduna girebiliyor. Seni etkisiz hale getiriyor.
Konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi o köyde biz bir çekim yapacağız ama size ilk iletişime geçtiğimizde telefonda bize anlattıklarınız oraya gitmememiz gerektiği yönündeydi.
Evet.
Orada biz izleyicilerimiz için neler yaşandığını sizden duymayı çok istiyoruz ve onları aydınlatmak istiyoruz. Yani bayağı yaşamışsınız bildiğimiz kadarıyla.
Ee, önce size teşekkür ederim. Beni konuk ettiğin için.
Biz teşekkür ederiz.
Ama şunu da söylemek isterim. Bu işler e, sıkıntı işler haliyle. Çok da duyacaklarınız sizleri e, korkutabilir, ürkütebilir. Bunlarla bizzat yaşamanızı, görmenizi istemem. Yaşadığımız olaylar çok. Bunlar ayrı bir alemdeler. İnsanlarla aralarında perde var. İnsanlarla diyaloğa geçebiliyorlar mı? Geçebiliyorlar. Çağırıp görüşebiliyor musunuz? O hakkınızda var. Görüşebiliyorsunuz. Ama Rabbim bunu uygun görmüş mü? Görmemiş. Bunu e, tekrar e, bu şekil deneyip ilişkiye giren insanlarımız var mı? Var. Sonu e, iyi oldu mu? Olmadı. Hatta ben size yaşananlardan şeyleri anlatayım, olayları anlatayım.
Ya çok memnun oluruz bu konuda.
Önce size bu e, bu yaratıkları, bu cinleri şöyle önce şey olarak tanıyalım. E, nasıl bir yaratıklar, nasıl yaşarlar, nasıl bir kişilikteler?
Mümkünse.
Bunları önce bilmeniz lazım ki ona göre sorularınız olsun. Bunlar insanlarla aynı değiller. Bunlar ateşten yaratılmışlardır. Şeytan, e, cinler ateşten yaratılmışlardır.
Evet.
İnsanlar topraktan yaratılmıştır. Bu cinler de e, insanlarla e, diyaloğa geçebiliyor mu? İstediğin an çağırabiliyorsun, görüşebiliyorsun. Hatta istemezsen evlilik de yapabiliyorsun. Hatta çok e, kadınlar olsun.
Bu bizim İslam dışı mı oluyor peki evlilik?
Bu istem dışı derken sizin buna e, eğim göstermeniz gerekiyor. E, onlarla diyalog kurmaya çalışmanız gerekiyor. O da nasıl diyalog kurman gerekiyor? Onu onlarla görüşmek istemen gerekiyor. Ayin yapman gerekiyor. E, bizzat zaman sonra ben size bunları da e, gösterebilirim.
E, toplanıyorsun. Onları e, Kur'an-ı Kerim'de hadisler var.
Evet.
Bunlarla onları davet ediyorsun. Bayan olarak da davet edebilirsin. Erkek olarak da davet edebilirsin. Ama sonra ne oluyor? Geri göndermesi sıkıntı oluyor. Yani onları
Peki yaşadınız mı siz böyle bir çağırma olayını ya da bizim gitmememiz yönünde temkinleriniz oldu, yapmayın gibi. Yani Orhan'la iletişime geçmişsiniz hatta bu konu hakkında. Yani nasıl bir durum merak ediyoruz açıkçası. Biz oraya çıkacağız. Buradan bildiğimiz kadarıyla bir on kilometre ötede.
evet.
Yani siz aldığımızdan daha kısa bir mesafe. Yani siz orayı neden bıraktınız ya da orada evlilik yapan kim? Biz gittiğimizde nelerle karşılaşabiliriz?
Ne orada e, şöyle sıkıntılar oldu. Bu e, haline bir aralar yaygınlaştı. Cinlerle görüşmek istendi. Aileden e, önce cinin şeyini anlatayım size. Bunların bayanları çirkindir.
Hı hı.
İnsanlar gibi e, güzel bayanları yoktur. Haliyle bu cinlerin de e, bunlar şey şeydir, insanlar gibidir aynı. E, Hristiyanı vardır, e, dini inananı vardır, Müslümanı vardır.
Evet.
Senin namaz kıldığında senin namaz kılanları vardır. Onları siz göremezsiniz. Onlar şu an bizim yanımızda da olsa, olsa bile olabilir de şu an sizin gözlerimizde bizim perdeler var. Hayvanlarda yok sadece. Onlar görebiliyor bunları.
Hepsi görebilir mi peki?
Hepsi göre, hayvanlar her türlü görebilir. Hayvan en azından böyle evde ürktüğünde, korktuğunda e, mutlaka onun gördüğü bir şey vardır. Siz onu göremezsiniz. Biz o köyde de böyle hadiseler e, yaşandı. E, haline bir e, teb- bir e, cin erkeği olsun, kadın olsun, insanla bir insanla ilişki yaşayabilir mi?
Evet.
Yaşayabilir. Bunu canlı, e, canlı örnekleri var mı? Var. Nasıl nasıl var? Şimdi bunu medyada olsun, televizyonlarda olsun, e, bunu bizzat e, gösterilmiştir.
Evet.
Bir cin bir kadınla evlilik yaşayabilir. Çocukları olabilir. O kadının ondan bir başkasıyla, eşiyle bile, eğer eşiyle e, ayırmak istiyorsa eşiyle onu ayırabiliyor. Nasıl olur? Bu sahiplenmişse kadın o cine aşık oluyor. O cini kadın o cini görebiliyor mu? Görebiliyor. Cin nasıl geliyor ona? Cin dediğin karanlık e, zenciler gibidir. İçeri geldiğini, camı açtığını, kapıyı açtığını o gören kişi onu hisseder. Kadınla yakın temas olur mu? Olur. Bu nasıldır? Rüya değildir. Rüya ile gerçek arası bir alemdir. Bunlarda aşırı bir güç vardır. Bir insanın vücudunda E, gezebilir mi?
Evet.
Allah-u Teala onlara öyle bir şey vermiş. Vücuduna girebiliyor. Seni etkisiz hale getiriyor. Kolun, kanadın kıpırdayamaz.
Zararı nasıl olur bize peki?
Sana
Ölümle sonuçlanabilir mi mesela? Yani bu konu hakkında çok ters teoriler var açıkçası. Hani ben yaşamadığım için diyorum. Bazı şeyler tabii ki de araştırırken başıma gelen bazı olaylar oldu. Ancak yani işte ölümdür, işte daha farklı şeylerdir. Bunları bilmiyorum, duymadım, yaşamadım. Ama hani bir ölümdür. Ölüme nasıl götürebilir bizi bu olay?
ölüme nasıl götürebilir? Ölüme e, onların da şeyleri vardır. E, bir grupları vardır.
Evet.
Sen onların muhidine girmiş olursun. Hani bir insanın özeli der ya, onların da bir özeli vardır. Onların da aynı ailesi, çoluğu, çocuğu vardır. Onlar istediği vakit hayvan kılığına girebilirler. Kedi kılığında gelebilirler. E, akrep kılığında gelebilirler. Yılan kılığına girebilirler. Eğer sen onu bilmeyerek evde gece genellikle bilmeyerek bir kedi, bir e, yılan, akrep öldürürsen bunlar e, önce öldürürken biraz düşünmen gerekiyor.
Evet.
Neden düşünmen gerekiyor? Onu sen onu hayvan olarak görebilirsin. O zaman öldürdüğün vakit onlarda da kabile vardır. Onlar senden mutlaka intikam almak zorundalar. Sen çünkü niye onu öldürmüşsün bilmeyerek. O peygamberler zamanında Peygamber Efendimizin eşiyle de böyle bir sıkıntı olmuştu. Eşi bir hayvanı öldürmüştü. O da cindi. Onu Peygamber Efendimiz bizzat onlarla görüşüp bir gaza olduğunu, bilmeyerek olduğunu hitap etmişti onlara. O şekil seni öldürebiliyor. Hani vücudunda seni hasar verebiliyor. Nasıl hasar veriyor? Kalp olarak hasar veriyor. Boğaz, e, gece. Bunu normalde e, siz yaşamadınız. Siz bunu bilmezsiniz. Bu normalde e, yaşayanlar bunu daha çok iyi bilir. Onların senin boğazını sıktığını, senin üstünde ağırlık olduğunu.
Bu karabasan muhabbetini çok özür dileyerek sözünüzü kestim ama yani bu karabasan şimdi nasıl öldürebilir ki?
Evet.
Karabasanın ben şöyle olduğunu biliyorum hep yıllardır. Uykuda gelir,
Evet.
boğazınıza biner, ses çıkama, çıkartamazsınız gibi durumlarla karşılaştığımızı biliyorum. Hani bunu hepimiz yaşamışız. Yani Yani böyle durumlarla yaşandığını biliyorum.
Yani ben yaşadım.
Ancak yani ölüm gibi bir sonuç varılıyor mu onu bilmiyorum. Sizden duydum açıkçası.
Şimdi bu ölümle e, sonuçlandığını şundan e, aklınızda netleştirebilirsiniz. Dinimizde derler ki yatarken Nas suresini, Felak suresini, Ayet-el Kürsi'yi okuyun ki gece sizi Rabbinizin koruması altında olun.
Evet.
Ha, öldürebilir mi sizi? Öldürebiliyor. Nasıl öldürebiliyor? Hatta bunu e, Size şöyle hitap edeyim. Siz bilmediğiniz için, sorduğunuz için söyleyeyim.
Evet.
Kalktığında vücudunda morluklar oluşur. Bacağında, kolunda morluklar oluşur. Ve de oradan uyanma şansınız, o ağırlıkta uyanma şansınız sizin yok. Onlara bir şekilde teslim olmuş oluyorsunuz. Onların insafına kalmış oluyor. İstese sizi öldürebiliyor.
Peki ya bir sorum olacak. Bu köyde ölümler gerçekleşti mi?
Köy, e, gideceğiz köyde, e, oralarda da e, ufak tefek e, ölümler oluştu.
Gideceğimiz köyde.
E, ondan sonra orada e, ayinler kuruldu. E, onları davet edildi. Mum ışıklarında genellikle köz, ateş, kül olduğu yer e, ayinler yapıldı. Ondan sonra orada bir felaket oluştu haline. Bunların e, haline e, ıssız yerlerde yaşarlar. İnsanlarla çok diyaloğa girmeyi istemezler. Biz insanlar olarak meraklı bir, evet, meraklı bir
Onlarla daha çok, evet, kesin.
Peki ya bir soru daha olacak.
insanlarız.
Sözünüzü kestim. Bu özel değilse acaba çağırma sebebi neydi acaba bu köye? Ne, ne sebepten çağırdınız acaba?
Evet. Güzel bir soru.
Evet, sorunuz güzel bir soru. Köye ne diye çağırdık biz onları? Köye şu diye çağırdık. Biz insanlar meraklı, aceleci yaratılmışız, meraklı yaratılmışız, yaratılmışız. Hemen bir şeyi ileri görmek istiyoruz. İşte diyoruz ki yarın bizim ne olacağız? on sene sonra ne yapacağız? İşte bizim hayatımız ne olacak? Bunlar da e, bunlardan bilgiler neden var? Bunlar e, gözle görükülmediğinden e, eski zamanlarda bunlar gökyüzünü dinleme olayları vardı. Gökyüzüne çıkıp meleklerin insanlarla öleceği zamanları, zengin olacağı zamanları gökyüzünü dinlerlerdi ve yeryüzünde sen onu çağırdığında soru sorardın, o gelecekleri bilirlerdi. Ve zaman sonra bu sıkıntı oldu. Rabbim tarafından şimdi gökyüzüne melekler kondu ve onlar gökyüzüne yükseldiğinde alev toplarıyla karşılaşıyorlar. Ve şimdi gökyüzünü dinleyemiyorlar. Ama sen onlardan bilgi edinmek istiyorsan sana şeyler söylüyorlar. Ama bunu gerçek olarak değil. Ancak şunu bilebilirler. Altının, incin veya bir kaybın varsa veya sana yapılmış bir şey varsa bizzat e, onlardan onu öğrenebiliyorsun.
Karşılık istiyorlar mı peki?
Karşılık isteme, istemesi şu oluyor. E, bunlarla irtibata geçmen için bunlarla mutlaka birine evli olman gerekiyor. Bayan ile evli olman gerekiyor. O evliliği istemen gerekiyor. Ve de bunlarla gerçekten e, insanlarla değil, bunlarla diyaloğa girmen gerekiyor. O zaman istediğini elde edebiliyorsun. Hatta çocukların da oluyor ama e, karşı cinsinle bir alakan olmuyor. Ona çünkü onlar müsaade etmiyor.
Ya peki şimdi bizim o köyde gideceğimiz ev, yani sizin söylediğiniz cinle evli olan dediğiniz adamın evine gideceğimizde ne gibi bir olayla karşılaşabiliriz mesela?
Ben size açıkçası e, hani geçmişi çok
Mümkünse. Ya rica ediyoruz. Çünkü o kadar yol geldik.
ya gündeme, evet gündeme getirmesek daha iyi olur. Çünkü e, bunlarla evet e, bunlar sıkıntı, bayağı bir şeyler yaşadık.
Biz rica ediyoruz lütfen. Gerçekten.
Köyden göçmeler oldu. Bunlardan e, gittiğinde yakanı bırakmadıkları oldu. E, hocalarla biz, e, bizzat görüştüklerimiz oldu. Bir köy veran olmuş oldu bunların yüzünden. Neden? Biz insanlar olarak bunlarla ilişkiye girmek, muhabbet etmek, ne bileyim e, bir şeyleri paylaşmak hoşuna, hoşuna gittiğinden dolayı böyle sıkıntılar yaşadı. İlla o köyle alakalı anlatıyorsak, eğer bundan korkmuyoruz da biz bunu duymak istiyoruz diyorsak,
Bizim işimiz bu açıkçası şu anda.
sizin, e, siz, siz gençler haline hep meraklısınız.
Heyecan yaşıyoruz. Evet.
Diyorsunuz ki e, biz bunları merak et, ediyoruz.
<clears throat> Evet, kesinlikle.
Ha, bunları bizi bir şekilde aydınlatın diyorsun.
Mümkünse yani biz orada gittiğimizde neyle karşılaşacağız? Biz izleyicilere bir şey sunmak istiyoruz ve bu olaylar inanın şu anda sosyal medya üzerinde hep kurguyla olan şeyler oluyor. Ancak ki biz gerçeğin peşindeyiz sadece. Yani bizde konu varsa sizle iletişime nasıl geçtik? İşte sağ olsun sizin yeni köyünüzden arkadaşlar bir şekilde bize sosyal medya üzerinden ulaştı. Böyle böyle diye. Ve siz o köyde yaşayanlardan birkaç kişiden birisiniz. Ve sağ olun ki orada sadece şu anda kabul ettirebildiğimiz bir tek siz varsınız.
Evet.
Biz sadece gerçeği göstermek istiyoruz. Bizde gerçek varsa var. Yoksa biz gerekirse haftalarca, aylarca konu çekmeyiz. Ancak ki biz insanlar gibi e, nasıl diyebiliriz bunu Orhan? Nasıl olur? İnsanlar gibi yalana değil de gerçeğe gitmek istiyoruz.
Gerçeğin, gerçeğin peşindeyiz.
Yani gerisi bizi bağlamaz açıkçası. İnsanlar ne kadar izler, ne kadar inanır bilmiyorum. Çok fazla kurgu diyen var çünkü insanlar o kadar kandırmışlar ki artık kurgu yaparak. Şunu gördük, bunu gördük vesaire vesaire diye çekimlere montajla bir şey eklemişler. Onu yapmışlar ama biz sadece doğal halimizle yapmak istiyoruz. Biz zaten montaj bilmiyoruz açıkçası. Amatör çekimlerimiz var.
Şu an e, ben sizin söylediklerinize katılıyorum. E, ben size şöyle söyleyeyim. O köye gittiğimizde o köyün ben size e, evini, yerini, yaşananları orada bizzat göstermiş olsam, hatta bazı şeylere şahit olacağız. Burada yalanın şeyi olmayacak. Ama ben sadece size diyeyim ki siz bunlara hazır mısınız?
Ya biz onlara hazırız. Yani sence o?
Ben hazır mıyım? Yok.
Ya bir, bir tek arkadaşım da birazcık o konularda problem var. Ne yaşadığını bilmiyorum.
Bir şey yaşamadım ama işte sıkıntılı şeyler.
Çok ama ben buna hazırım. Yani gerekirse tek giderim ama Orhan'ın da